Evet, CerModern'i gezdik. Çok keyifli bir gündü gerçekten. Çeşitli şeylere baktık burada. Şu anda donmuş durumda. Burada keşke buz pateni yapılsaymış diye düşündüm ve girişler bu köprü üzerinden yapılıyor. Bence çok hoş, havalı bir giriş. Bu piramit şeklindeki merkezin içine giriyorsunuz ve diğer devrilmiş binaya doğru gidiyor. Burada da yine bir havuz var. Bir gün buraya gelip detaylı bir şekilde sizlere vermek isterim. Özellikle CSO'nun bu tasarım fincanları, kupaları çok hoşuma gitti. Sanırım bu Türk kahvesini alacağım. Onu
Anne geliyor.
<laughs> korkuttun beni. Evet, Türkiye bir cennet gerçekten, çünkü şu anda Kartalkaya'ya gidiyoruz. Türkiye üç tarafı denizlerle kaplı ve ya niye? Evet, şimdi Kartalkaya'ya gidiyoruz. Gerçekten Türkiye bir cennet. Evet, şimdi Morino Kafe'nin içine girdik biraz dinlenmek için.
Morino, Morino.
Evet, şimdi Morino Kafe'ye geldik birazcık dinlenmek için. Hoş bir ambiyans, sucuk ekmek ve sıcak çikolata. Deneyeceğiz. Mutlaka kask takmak çok çok önemli. Artık günümüzde daha yaygın ama eskiden Türkiye'de takılmıyordu maalesef.
Bir daha mı yiyeyim?
Meksika'da dondurma yiyen Türk.
Yetişemeyeceğiz yani. Yetişemeyeceğiz.